Evet sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Fenerbahçe'de bomba transferlerden birisi resmiyet kazandı sevgili dostlarım. Ondan önce ufak bir Fenerbahçe Lazio maçına girip ardından bu transferi konuşacağım sizden. E, dakika yetmiş dokuzda e, Jose Mourinho'ya bir kağıt geldi arkadaşlar. Ardından Jose Mourinho e, sinirlendi ve o kağıdı yırtıp attı. Onu sizlere e, söylemek isterim. İkinci yarıda dakika altmışa kadar Fenerbahçe kesinlikle oyunda yoktu. En-Nesyri e, bir pas verdi. İrfan Can e, Kahveci e, topu <clears throat> e, boş kaleye göndermiş oldu. Dakika seksen ikide bir kavga Mert Müldür'le Mert Müldür ve Pellegrini arasında bir kavga çıktı. Onu da kısa kısa geçip sizlere e, Nelson Semedo'yu konuşacağım. Öncelikle şu maç analizini ufak bir şekilde yapalım ikinci yarının. Mert Müldür çok kötü oynuyor arkadaşlar. <clears throat> Size ben e, günlerdir ne diyorum özellikle? Sağ bek lazım. Her konuşmamın başında Fenerbahçe'nin eksiklerinden bahsederken sizlere ben ne anlatıyordum sevgili dostlarım? Fenerbahçe'ye sağ bek lazım, stoper lazım. Stoper diyorsam sağ beki muhakkak söylüyordum. İşte buyurun Nelson Semedo sağ bekte. Amrabat her seferinde topu geri atıyor zaten arkadaşlar. Bunu konuşmaya gerek yok. Maçta işte Archie Brown, Yusuf, Fred, Szymański çok iyi oynadı. Belki işte Oosterwolde'le Bartu'yu da koyabiliriz. Zorbay Küçük maçı iyi yönetti neticede ama hazırlık maçıydı. Bu bir Süper Lig maçı olsaydı bizi e, ezip geçerdik kendisi. Fenerbahçe'li e, rezil rüsva ederdi Fenerbahçe ve maçı yenilmemize sebep oldu. En-Nesyri maça girdikten sonra sadece asist yaptığı pozisyonda var Lazio maçında. Onun haricinde hiçbir pozisyonda En-Nesyri'yi göremedik. Bunu da hızlı bir şekilde e, geçelim. Amrabat ve En-Nesyri bir anda bir tartışmaya başladılar arkadaşlar. Maçı izleyenler bilir. İzlemeyenler için de doksan artı ikiye e, bir baksınlar. Lazio'nun korner kullandığı anda Yusuf En-Nesyri ve <coughs> Sofyan Amrabat ufak bir tartışma yaptılar. Birbirlerinin, birbirlerinin ellerini şu şekilde ittiler. Ama sonra da zaten maç bitti. Sonuç itibariyle Fenerbahçe bir, Lazio sıfır, İrfan Can Kahveci'nin golüyle. E, hızlı bir şekilde de Nelson Semedo'ya geçelim sevgili dostlarım. Sağ bek Fenerbahçe'nin e, yeni oyuncusu sağ bek oldu arkadaşlar. Sağ bek oyuncusu Nelson Semedo oldu. Serbest serbest olan bir oyuncuydu arkadaşlar. Nelson Semedo e, Fenerbahçe'ye hayırlı uğurlu olsun. Fenerbahçe yarın büyük ihtimalle kapa e, büyük ihtimalle yarın e, kapa kapa bildirir arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyelim. E, Nelson Semedo geldiğine göre arkadaşlar Mivovic ya satılacak ya kiralık olarak net bir şekilde gözükecek. İzleyen arkadaşlar yani çok hızlı geçmeme rağmen e, iki dakika bile durmadan çıktınız ama neyse yayından. Yani söyleyeceğim demiştim sizlere, açıklayacaktım ama neyse, canınız sağ olsun. Mivovic ya satılır ya kiralık olarak gönderilir. Sağ beke Nelson Semedo geldi. Daha önce zaten Nelson Semedo ile ilgili haberimi ben sizlere yapmıştım.
Fenerbahçe oyuncuyla ilgileniyor. Durumunu sordu demiştim zaten. Oyuncunun kendisine serbest yalnız bu oyuncu. E, şu an hiçbir kulüpte oynamıyordu. E, önde, daha önceden e, Barcelona ve Benfica'da oynayan bu oyuncu Nelson Semedo e, bu akşam itibariyle büyük bir ihtimalle gece saat on iki ile on iki bir arası gece yarısı havalimanına iner kendisi. Uçağa iner e, Nelson Semedo'nun. E, yarın da e, sağlık kontrolünden geçer. Sağlık kontrolünde herhangi bir problem yoksa da Fenerbahçe yarın Milan Skriniar'la Nelson Semedo'yu kapa bildirir. Ben sizlere daha önce ne dedim arkadaşlar? Fenerbahçe oyuncularını dedim otuz bir Temmuz'dan önce transferleri açıklayamaz demiştim size. İşte buyurun, saat hala on bir on üç ama herhangi bir kapa bildirim yok. Tamam, Skriniar geldi. Nelson Semedo'nun bu gece uçağa iner on iki birde ama kapa bildirme işi e, yarına kalır. Yarın da Nelson Semedo da sağlık kontrolünden geçti, geçtikten sonra Fenerbahçe'ye imza atacak. Fenerbahçe'nin sağ beki Nelson Semedo. E, tekrarlıyorum, daha önce Barcelona ve Benfica'da oynadı kendisi arkadaşlar. Serbest olan bir oyuncuydu. E, daha önce de hep söylemiştim Fener'e sağ bek sağ bek lazım diye. Özellikle bunu söylüyordum. Çünkü bu isimler e, menajeriyle ve oyuncuyla e, kendisiyle e, görüşülmüştü. Bonservis, e, şey özür dilerim, bonservis değil arkadaşlar. E, serbest olan bir oyuncu. E, maaşıyla ilgili bir e, pazarlık vardı. Sorun sadece buydu. Daha önce de ben bu oyuncuyu söylemiştim ve Fenerbahçe'ye hayırlı uğurlu olsun. Yeni sağ beki, sağ bekimiz Nelson Nelson Semedo arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Nelson Semedo geldiğine göre Mimovıc ya satılır ya kiralık olarak kesin bir şekilde gider. Çünkü Mourinho, ben her ne kadar Mert Müldür'e beğenmiyor olsam da kötü, çok kötü performanslar sergilemiş olsa da büyük bir ihtimalle Nelson Semedo ile beraber ikisini e, oynatacak. İşte bir maç birini, bir maç birini veya oyuncu değişikliklerinde ikisini sağ, sağ bekte kullanacağı kesin arkadaşlar. Nelson Semedo'yu e, bilmeyenler için söyleyeyim. Muazzam bir oyuncu arkadaşlar. Bakın, serbest bir oyuncu olduğuna bakmayın. Fenerbahçe'de daha, e, daha önce ne dedim size ben bugünkü <clears throat> e, Lazio Fenerbahçe maçının e, devre arasında konuşmamda Archie Brown ve Jhon Duran bu lige dedim. Ne dedim arkadaşlar size? Bu lige dedim e, efsane olabilecek futbolcular dedim. <clears throat> Fenerbahçe'ye çok büyük katkılar sağlayacak dedim. Bu lige dedim damga vuracak isimlerden ikisi Jhon Duran ve Archie Brown'du. Bunların yanına üçüncü olarak da Nelson Semedo'yu koyabilirim. Oyuncuyu size çok anlatmaya gerek yok. Oyuncu e, size şunu söyleyebilir. Ya oyuncu serbestti işte. E, kulübü yoktu filan denilebilir ama oyuncuyu e, muazzam bir oyuncu arkadaşlar. Sağ bekte çok güzel işler yapıyor. Bu sene Fenerbahçe'de üç oyuncunun ismi ön plana çıkacak. Size şimdiden söyleyeyim. Bunu bir kenara not alın arkadaşlar. bir Nelson Semedo, iki Jhon Duran, üç Archie Brown. Brown. E, bu üçü Süper Lig'i ve Fenerbahçe'ye damga vuracak bu üç isim arkadaşlar.
E, Nelson Semedo geldiğine göre Mimovıc ya satılır ya kiralık olarak gönderilir, gönderilir. Ve daha önce Nelson Semedo Benfica ve Barcelona'da oynayan bir oyuncu arkadaşlar. Ardından bir sol kanat geliyor arkadaşlar. Bakın önümüzdeki bir hafta içerisinde, en geç bir hafta on gün içerisinde bir sol kanat gelecek. Asensio ile ilgili ufak bir kriz var arkadaşlar. Onu da net bir şekilde size söyleyeyim. Fenerbahçe Asensio'nun bonservisinden biraz daha e, düşürmek istiyor. Paris Saint-Germain Asensio'nun bonservisinde düşüş yaparsa <clears throat> oyuncu gelecek. E şimdi abi e, anlaşmıştı. Haftalardır söylüyorum bunu. Evet anlaşmıştı ama Ali Koç e, üç dört iki gün önce mi üç gün önce mi ne bir yayında söyledim. Ali Koç P S G başkanını aradı. Yani kulübün başkanını aradı. Ya bunun bonservisi bize fazla geliyor. Bizim transfer bütçemiz ortada. E, transferin bütçemize bitmek üzere, ma- e, maliyetimiz bitmek üzere. O yüzden e, bonservis on beş milyonda ama ya oradan bir bir milyon, iki milyon ya da veya üç milyon kadar daha bir miktar düşürelim mi dediği için Fenerbahçe şu an için Asensio'yu açıklayamıyor arkadaşlar. Asensio yoksa Fenerbahçe ile anlaştı. Sorun sadece Ali Koç'un son anda bir işte Paris Saint-Germain başkanını arayıp bonservisinden düş dediğinden kaynaklı e, bonservisinde bir milyon, iki milyon veya üç milyon indirim yap dediği için Asensio şu an için açıklanamıyor. Ama bu de, bu demek değildir ki Asensio transferi iptal mi oldu? Hayır arkadaş, iptal olmadı. Ama Paris Saint-Germain e, kabul ederse bonservisinden düşmeyi Fenerbahçe en kötü e, en iyi ihtimal Ağustos'un on beşi, en kötü ihtimalle Ağustos'un son haftası Asensio'yu açıklayabilir arkadaşlar. En iyi veya en kötü senaryodan bahsediyorum e, bu durumda. Yok eğer P S G hayır ben bonservisten düşmüyorum e, derse o zaman bu transfer iptal olabilir. Ama size şunu da söylemek istiyorum. E, Asensio'yu yani öyle Avrupa'da Asensio'nun istediği maaşları veren herhangi bir kulüp de yok. E, P S G'de Asensio'dan çıkmak istiyor. Artı bir e, mevzu da şu. E, Asensio'nun Asensio'ya o yaşta o bonservisi Avrupa'dan kolay kolay da hiçbir kulüp vermez sevgili dostlarım. Bunu da söyleyeyim. E, her ne olursa olsun Fenerbahçe vazgeçmediği sürece son anda ya tamam ne yaparsanız yapın biz istemiyoruz demediği sürece bu transfer öyle ya da böyle Ağustos'un en iyi ihtimal Ağustos'un on beşi, en kötü ihtimal Ağustos'un son haftasında Fenerbahçe Asensio'yu açıklar arkadaşlar. Bunu net bir şekilde size söyleyeyim. He, şu olur. Paris Saint-Germain kulübü bu akşam ya da yarın bir telefon açar. Ya tamam Ali, tamam Ali'cim, canım ciğerim. Ya bir milyon, iki milyon, üç milyon da önemli değil, hadi e, düşelim bonservisinden derse Fenerbahçe bir bakmışsınız altı Ağustos olmadan Şampiyonlar Ligi önerimiz oynamadan Fenerbahçe Asensio'yu da açıklar. Ama buradaki en önemli payda ve konu Asensio ile ilgili P S G Başkanı ve Ali Koç'un son anda bonservisinden düşelim dedi. Yani durum e, şuna geliyor arkadaşlar, kısacası konuyu toparlayacak olursak. Aziz Yıldırım ne dedi? yirmi beş milyar T L borç var dedi. Yani Fenerbahçe'yi ben de daha önce size Aziz Yıldırım Yüksek Divan Kurulu'nda bunu söylemeden bir hafta önce de ben ne dedim size? yirmi yirmi beş milyon <clears throat> E, Fenerbahçe'nin borcu var. Transferlerde biraz bu yüzden gecikiyor. Bu yüzden açıklayamıyor. Bir de oyuncu satıp oyuncuyu öyle almak istiyor e, demiştim. E, geldiğimiz noktada Aziz Yıldırım borç var dedi. E, Fenerbahçe'de transferlerde ilk defa Ali Koç döneminde bu sene çok çok geri kaldı arkadaşlar. Transferleri ilk defa bu kadar geciktirdi Ali Koç dönemi. E, bunu da net bir şekilde e, söyleyelim. Ama Asensio'da herhangi bir e, olumsuz ilerleyen bir durum yok. Sadece Ali Koç'un iki üç gün önce bir P S G başkanı arayıp bir milyon, iki milyon, üç milyon bonservisten düşelim dediği için e, transfer bir tık Ağustos'un on beş en iyi ihtimal, en kötü ihtimal Ağustos'un son haftasına aksadı. Ama e, dediğim gibi <clears throat> Fenerbahçe bir anda der ki ya tamam biz istemiyoruz Asensio'yu, alın sizin olun derse o zaman bu transfer iptal olur. Ama şu an herhangi bir iptal olan bir durum yok. Daha önce de demiştim, oyuncu Fenerbahçe imza atacak ama anlaşmasında ön protokol imzalamıştı. Ön bir kontrat imzalamıştı. Ben e, Ağustos'un biri ikisinden önce e, Türkiye'ye gelmek istemiyorum. Ben tatil yapacağım diye. Fenerbahçe o şekilde anlaştığı için normalde şu ana kadar açıklayamamıştı. Ama son iki üç gün öncesinde bir anda Ali Koç'un P S G başkanını arayıp böyle böyle demesinden dolayı işler biraz karıştı arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. <clears throat> Transferler iyi kötü geliyor. Ben e, şunu da tekrarlayayım. Daha önce de söyledim. Bugünkü ve dünkü yayınımda da söyledim. Size şunu da tekrar söyleyeyim. Fenerbahçe'de artık uçaklar inmek üzere arkadaşlar. Ardı ardına uçaklar inecek. Bunu size net bir şekilde söyleyeyim. Ama altı Ağustos'a yetişir ama yetişmez. Zaten iki transfer söylemişti. İki transfer altı Ağustos'a kadar yetişecek, yani Şampiyonlar Ligi ön elemesine kadar yetişecek demişti. İki transfer söyledi. İsim söylememişti ama ikisi de geldi mi geldi. Milan Skriniar bu akşam Lazio maçındaydı. Maçı izliyor. Yarın kap, kapa bildirilecek. Nelson Semedo da boşta olan bir oyuncu diyor. Oyuncuydu. Hiçbir kulüpten e, anlaşması yoktu. Fenerbahçe Nelson Semedo ile de e, anlaşmaya vardı. Oyuncu e, bu akşam saat on iki veya en kötü işte gece yarısı bir veya hadi rotar yaptı uçak diyelim ikide Nelson Semedo Türkiye'de e, havalimanına inecek arkadaşlar. İstanbul Havalimanı'na inecek. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Yani İstanbul Havalimanı derken arkadaşlar aklınıza hani direkt tek olan bir İstanbul Havalimanı olmasa ben hani genel anlamda hani bütün havalimanları İstanbul'da İstanbul Havalimanı diyorum mesela, ayırmıyorum. Hani Atatürk Havalimanı, o limanı, bu limanı diye ayırmıyorum. Hani öyle söyleyeyim. Bundan sonra çat adam başka bir havalimanı inerse İstanbul Havalimanı'na inecek diye dediydi dersiniz. Hani öyle bir şey değil hani. Ben genel olarak hani havalimanları İstanbul Havalimanı diyorum İstanbul'dakiler, o yüzden. Nelson Semedo olayı bu arkadaşlar. Nelson Semedo geldi. Ee, yarın e, sağlık kontrolünden geçer ve yarın e, ardından Milan Skriniar ve Nelson Semedo K A P'a bildirilir arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Ve Nelson Semedo geldikten sonra da Mimovıc ya kiralanacak ya satacak. Fenerbahçe sağ bekte Nelson Semedo ilk on bir oyuncusu, Mert Müldür de sağ bekte yedek oyuncu olarak kalacak. E, günlerdir söylüyordum bir sağ bek problemi vardı. Nelson Semedo ile ilgili daha önce de haber yapmıştım. E, oyuncu Fener'e gelmeye sıcak bakıyor gibisine anlaşmaya yakındı. Anlaştı hatta ama e, ufak bir maaş pürüzleri artı bonuslar olduğu için o transfer bugüne kadar uzadı sevgili dostlarım. Onu da söyleyeyim. E, Barcelona ve Benfica'da oynadı Nelson Semedo daha önce. Ve arkadaşlar size üçüncü e, mevki transferimizi de açıklayayım. Nelson Semedo geldi. Ardından bir sol kanat oyuncusu gelecek. E, o da en kötü herhalde arkadaşlar tahminimce benim. E, kendi tahminimdir bu. Ağustos'un sekizi onu arası, yani ikinci Şampiyonlar Ligi maçı oynanmadan, e, Kadıköy'deki ikinci Şampiyonlar Ligi maçı oynanmadan e, Fenerbahçe Nelson e, Semedo'yu açıkladıktan sonra da bir sol kanat oyuncusu net bir şekilde açıklayacak arkadaşlar. Bunu da size net bir bilgi olarak vereyim. E, ufak bir Lazio Fenerbahçe maçının devre arasını, pardon, e, maç sonu e, programı yaptık başlangıçta. E sonunda da Nelson Semedo olayını anlattık. Bizi izleyip bekleyen arkadaşlara teşekkür ederiz. <clears throat> Bazı arkadaşlar hemen e, baktılar herhalde maç analizini uzun yap, yaptığımı düşündüler. Hemen çıkıp gittiler. Yani bir iki dakika, beş dakika, bir on dakika de dursalardı e, bu haberi de ilk, ilk, şek, ilk başta benden de duyabilirlerdi arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. E, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler.